Değerli dostlar, sohbetimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan ayının ruhuna zarar veren, ibadetlerimizi değersizleştiren büyük bir tehlikeden bahsedeceğiz. Riya. Ramazan, ihlas ve samimiyetin zirveye çıkması gereken bir aydır. Oruç sadece aç kalmak değil, nefsimizi terbiye etmektir. Ancak bu ayda bile farkında olmadan riyaya düşebiliriz. Bazı insanlar ibadetlerini gösteriş için yapar. Sadakalarını herkesin gözünün önünde verir. Uzun duaları insanlara duyurur. Halbuki Allah için yapılan ibadetlerin en makbulü sadece onun rızasını gözeterek yapılandır. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Allah yalnızca kendi rızası için yapılan amelleri kabul eder. Değerli dostlar, Ramazan gibi bereketli bir ayda amellerimizin boşa gitmemesi için riyadan sakınmalı ve ibadetlerimizi ihlasla yapmalıyız. Birincisi, Ramazan'da riya nerelerde görülür? Ramazan ayı manevi duyguların en yoğun olduğu dönemlerden biridir. Ancak bu dönemde de şeytanın vesveseleri kalbimize sızabilir ve farkında olmadan riyaya kapılabiliriz. Peki Ramazan'da en çok hangi ibadetlerde riya riski vardır? Oruç. İnsanlara açlığa ne kadar dayandığımızı göstermek, iftar sofralarını gösteriş için hazırlamak. Namaz ve teravih. Cemaat içinde daha dikkat çekici bir şekilde namaz kılmak. Uzun uzun dua ederek insanlara dindarlık sergilemek. E sadaka ve zekat. E yardımlarımızı insanlara göstermek, sosyal medyada paylaşarak gösteriş yapmak. Kur'an tilaveti. İnsanların önünde daha güzel okumaya çalışmak. Kur'an'ı sadece başkalarına duyurmak için okumak. İşte bütün bunlar ibadetlerimizin samimiyetini zedeleyebilir ve farkında olmadan bizi riyanın tuzağına düşürebilir. O yüzden Ramazan'da amellerimizi sürekli kontrol etmeliyiz. Peki riyadan nasıl korunabiliriz? Riyanın panzehiri ihlastır. Yani her şeyi sadece Allah rızası için yapmak, Ramazan'da ihlası artırmak ve riyadan korunmak için şu adımları izleyebiliriz. Birincisi, gizli ibadetler yapmak. Kimsenin bilmediği yardımlarda bulunmak. Sessizce kalkıp gece namazı kılmak. İkincisi, kalbi sürekli kontrol etmek. Bu ibadeti gerçekten Allah için mi yapıyorum diye kendimize sormak. İnsanların ne düşündüğünü önemsememek. Üçüncüsü, şöhret ve övgü peşinde koşmak. İnsanların beğenisini değil, Allah'ın rızasını istemek. Kalbi kibirden ve gösterişten temizlemek.
Dördüncüsü, riyaya düşersek tövbe etmek. Hemen niyeti düzeltmek ve yeniden sadece Allah rızası için yapmak. Tövbe edip Rabbimize yönelmek. Riyakar amellerin akıbeti ne olur? Allah Teala samimi olmayan amelleri kabul etmez. Riyakar bir şekilde yapılan ibadetler kıyamet günü sahibine fayda sağlamaz. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyruluyor. Estaizu billah. Ey iman edenler! Sadakalarınızı, malını gösteriş için harcayan, Allah'a ve ahiret gününe inanmayan kimse gibi başa kakarak ve eziyet ederek boşa çıkarmayın. Bu ayet, Ramazan'da yaptığımız hayır ve ibadetlerin gösteriş için yapılırsa boşa gideceğini açık ve açık göstermektedir. Sonuç olarak Ramazan'ı riyadan ayındırarak yaşamak. Değerli dostlar, Ramazan ayı nefsimizi terbiye etmek ve Allah'a yakınlaşmak için bir fırsattır. Eğer bu ayda bile riyaya düşersek en büyük kazanç kapısını kaçırmış olabiliriz. Bugün hepimiz kendimize şu soruyu soralım. Ben orucumu, namazımı, sadakamı, zekatımı gerçekten Allah için mi yapıyorum? Eğer cevabımızda şüphe varsa hemen niyetimizi düzeltelim. Çünkü sadece Allah için yapılan ameller gerçek anlamda değerlidir. Rabbim hepimizi riyadan uzak, ihlasla dolu bir Ramazan yaşamaya muvaffak eylesin. Amellerimizi sadece kendisinin rızası için yapabilmeyi nasip etsin. Değerli dostlar, sohbetimizi sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Rabbim yaptığınız ve yapacağınız tüm amellerinizi salih amellerden eylesin. Bir dahaki sohbetimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.